Selamünaleyküm Mayer Hocam. Bu videoyu size teşekkür etmek için çekiyorum. Size ne kadar teşekkür etsem azdır hocam. İyi ki varsınız. İyi ki sizi tanıdım hocam. Sizi Ocak ayında takip etmeye başladım. Nisan ayında randevu aldım. Sizin o güzel sesinizi duydum. Ve negatiflerden arınmam gerektiğini söylediniz. Defne yaprağı ritüelini verdiniz. Defne yaprağı ritüelini uyguladım. Çok rahatladım. Daha sonra oruçlarda çok zor durumdaydım. Bileğime sizin isminizi yazarak uyudum. Allah'ım ve melekleri, Medyum Mayer hocamın melekleri bana yardım edin diye niyet ederek uyudum. Ve ertesi gün elime para geldi, evime alışveriş yapıldı. Daha sonra zor durumda kaldığımda Seçil meleğimizin ismini yazdım mumun üzerine. Dua ettim, Seçil meleğimizi çağırdım. Ve mum bitmeden elime para geldi hocam. Geçenlerde canlı yayında arınma ritüeli yaptınız hocam. Başım o kadar ağrıyordu ki sizi dinledim ve başımın ağrısı geçti. Rahatlamıştım. Yatarken tekrar defne yaprağı ritüelini uyguladım. Yatağıma yattığımda Allah'ım ve melekleri, Medyum Mayer hocamın melekleri bana yardım edin. Bu gece negatiflerden tamamen arınayım dedim. Uyudum ve sabah uyandığımda sizin sesinizle uyandım. Şimdi çevir dediğinizi duydum. Midemde sanki bir şey döndü. Midem bulandı. Kalktım, istiğfar ettim. O kadar rahatladım ki sanki yeniden dünyaya gelmiştim hocam. Odama geldiğimde pencerem de açık değildi. Halının üzerinde tüy buldum hocam. Siz benim yanıma gelmiştiniz. Melekleriniz benim yanıma gelmiştiniz. Siz beni arındırdınız hocam. O kadar rahatladım ki Rabbime şükürler olsun hocam. Sizin sayenizde negatiflerden arındım. Çok rahatladım. Yeniden dünyaya geldim. Sizden randevu almıştım. Dün sizinle görüştüm tekrar. O güzel sesinizle o kadar rahatladım ki hocam. Sizin enerji uygulaması yaptınız. Biyoenerji uygulaması yaptınız. Ve o kadar rahatladım ki hocam. Sizin enerjinizi bütün vücudumda hissettim. Avuçlarımdan girdiğini hissettim hocam. Ve ben size rahatsızlıklarımdan hiç bahsetmedim. Siz benim bütün rahatsızlıklarıma dokundunuz hocam. Yıllardır benim bacağımda sıkıntı vardı. Doktor ameliyat olmamı söylemişti. Ben olmamıştım. Çok ağrıyordu bacağım. Elinizle sanki bacağıma dokundunuz. O kadar rahatladım ki bacağımın ağrısı geçti hocam. Sanki yeniden dünyaya geldim. Sanki yeniden dünyaya geldim hocam. Size çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız hocam. Sizin enerjinizle o kadar rahatladım ki uyuyamıyordum. Dün gece o kadar rahat uyudum ki hocam. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Meleğim benim. Çok seviyorum seni. Çok teşekkür ederim.